Arkadaşlar merhaba, herkese iyi çalışmalar. Bir fonksiyon sorumuz var, ona bakalım. Fonksiyonun grafiğine göre O A B C karesinin alanı kaç birimdir arkadaşlar? Şuranın alanını soruyor bize. Şimdi y fonksiyonunu vermiş arkadaşlar. Eksi x kare artı iki mx artı m artı m üç. Burada arkadaşlar x sıfır için yazarsam y buradan x sıfır için y buradan arkadaşlar m artı üç gelecektir. Yani bunun bir kenarı m artı üç olacaktır. Bu durumda arkadaşlar kare olduğu için burası da m artı üç olacaktır. Şuralarda eşit olacaktır birine. Demek ki x ve y'nin görüntüsü arkadaşlar aynı. Şimdi y'ye arkadaşlar m artı üç demiştik. M artı üç eşittir. X yerine m artı üç yazıyorum. Artı iki m m artı üç artı m artı üç arkadaşlar. Şimdi eşitliğin her iki tarafında m artı üçler var. Bunlar birbirini götürür. sıfır eşittir. Burası arkadaşlar m kare artı altı m artı dokuz olacaktır. Yani eksi m kare eksi altı m eksi dokuz artı iki m kare artı altı m gelecektir arkadaşlar. Buradan eksi altı m'ler gider. M kare eksi dokuz sıfıra eşit olacaktır. Buradan m üç gelecektir arkadaşlar. Şimdi m üç yerine yazdığımız zaman bu bir kenarı altı geliyor. Kare olduğu için bütün kenarlar altı. altı çarpı altıdan alan otuz altı gelecektir arkadaşlar. Umarım açıklayıcı ve faydalı olmuştur.